Komedide şöyle bir şey var. Çerçevenin dışından giren bir şey komiktir. Beklemedik bir anda. Yani buradan bir şey geleceğini beklemezsin. Komedinin asıl amacı şey, misdirection. Yani beklemediğin bir şey olması. Bunlar seni şaşırtır. O anda ha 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 olursun. Ondan sonra şey şaşırtması lazım. Komedyenlerin, stand-up'cıların kullandığı teknik de budur. Misdirect, yani tekniklerin en başında gelen şudur. Size bir şeyler söyler, söyler, söyler. Kelimelerini gayet iyi seçer anlattığı hikayede. Sen başka bir şey söyleyeceğini sanarken başka bir yerden bir şey söyler. Bu da misdirection denilen tekniktir. Her zaman güldürür. Ya bu ilk teknik. Bunu öğrenmeden diğer tekniklere geçmeniz pek mümkün değil. Bu hafta da anlatabildiğim kadar şeyi analiz yaparak, film analizi yaparak anlatmaya çalışıyorum. Zaten filmin üzerinde olan şeyler bana ne söylemem gerektiğini hatırlatacağı için hemen tekrardan başlıyorum. Sorusu olan varsa, bu hafta bir şey düşündüm. Bir film analizi yapmamı isteyen varsa ben onu yapabilirim diye düşünüyorum. Tabii ki de izleyici sayısına veya istek sayısına bağlı. Küçük filmleri analiz yapmayı çok seviyorum. Amatör. Belli bir... Onları bedavadan yaparım. Küçük filmleri. Ama şu anda şeye geri dönüyorum. Burada söylemek istediğim bir şey vardı. Bu sivri şeyler kullanımlarına German Expression deniyor. Yani Alman duygu yansıtımı. Bu sanat dalını kullanan filmde en bilindik artist Tim Burton. Tim Burton'ın şeylerine baktığınız zaman gotik şeyler ve sivri ve abuk subuk şekiller görüyorsunuz. Şimdi German Expression Alman adı gibi Almanya'dan çıkmış bir durum. Tabii yağlı boya sanatı özünde. Şekiller ve gölgelerde abukluklar var.
Karanlıklar, bayağı karanlık resimler bunlar. Sivri hatları var ve düzeyler, düz olmasını beklediğin düzeyler yamuk gidiyor gibi. Bunlar bilindik özellikleri German Expression'ın. German Expression Tim Burton'ın bütün filmlerinde çok kullanılıyor. Neredeyse gördüğünüz işte Alice Harikalar Diyarı olsun. Johnny Depp'le çektiği bütün filmlerde bir gotiklik, bir German Expression kullanımı. O mesela berberli bir tane Johnny Depp'in filmi var. Berber olan var. Bir de elleri makaslı olan var. O canavar falan böyle garip bir duygu içerisinde oluyor. Amacı bunun o sivriliği, o zarar görmüş duyguları sanatçının içinden yağlı boyasını aktarma. Aynı şekilde onları bütün yağlı boyada kullanılan bütün teknikleri biz aynı zamanda burada da kullanabiliyoruz. Aynı duyguyu almak için seyirciden. Bu sivri hatlar gene punk rock'la daha çok özleşiyor ya da heavy metalle. Siyah zaten siyah.
Sırrı. Bunu öngörmek çok kolay.
Kolay mı? Kolay mı? Yani
Kendisinin kontrakula gibi bir tane şeyi var. Hem pelerini hem de şeyi, ya kan emici gibi. Tabii bunlar yumuşatılmış hatlar çocuk filmi olduğu için gerçek kullanımındaki kadar rahatsız edici şeyler değil. Ve gerçekten kullanıldığı resimler, yağlı boyalar yani uzun süre baktıktan sonra rahatsız etmeye başlıyor.
cevap ver. Yapma, sus! Meraklı gazeteci yeteneklerini kullanıyor. Senin iradesiz beyninde. Sırlarımızı öğrenmek için. Ben bu tür numaraları yiyorsun.
Daha yavaş konuş.
Baştan çıkarıcı.
Ah, ne sırrı? Bunu öngörmek çok kolay.
Kolay mı? Kolay mı? Yani bu mu? Öngörülebilir.
Suda timsahlar. Evet. Yani yoldayken aklıma gelmişti.
Bu ne peki? Kum. Tam suratına.
Sıradan.
Hayır, bak izle.
Çocukça.
Peki ya bu?
Bayağı.
Oo, bu çok korkunç.
Görmüştüm.
Peki ya bu nasıl?
Zevksiz.
Oo.
Ama bak bu örümcek yeni.
Örümcek?
Evet. Örkülecek. Araklos öldürücüsün küçük bir ısırığı bile anında felç edebilir. Au! Alın şunu.
Vazgeç artık mega zeka.
Bu şeyde sizin beyninizin tamamladığı bir şey var. Bu bir teknik. Bu buna tekme atıyor. Bu Hitchcock'ın bulduğu bir teknik. Bu 7+ olduğu için ya bilmiyorum, gerçi yumruk atmayı da gösteriyor olabilirler de bu bayağı birazcık vahşi gelmiş olabilir. Sahnenin dışında bırakıyor, çerçevenin dışında bırakıp sana o fikri verdikten sonra oradan çıkıyor. Ya biz o karakterin onun yüzüne vurduğunu biliyoruz.
Alın şunu.
Vazgeç artık mega zeka. Planların
Bu kısmı aklınız tamamlıyor, beyniniz. Eğer bir soru gelirse, yani bu regulations'lar yüzünden, işte devletten oradan buradan ya da PGR sisteminden bu yaş sınırları bilmem neler yüzünden bir şey gelirse, hayır biz onu göstermedik diyorsun. Onu diyebilmeni sağlıyor. En ünlü şeyi işte Psycho filminden Hitchcock'ın duş sahnesi. Bıçağı gösteriyor montajla, kadını gösteriyor, kadın tepki veriyor, çığlık atıyor. Ondan sonra duşta kanı gösteriyor. Ondan sonra işte şeyi gösteriyor, tekrar bıçağı gösteriyor kamera. Bıçak gidip gidip geliyor. Kadını gösteriyor. Aa, ı, aa yapıyor bu sahnede. Senin beynin onu tamamlıyor, o iç aralarındaki geçişi. Sen asla bir bıçağın şeye değdiğini görmüyorsun. Eğer sorarlarsa biz asla bıçak girme sahnesi göstermedik diyorsun. Çünkü gerçekten o kareyi göstermemiş oluyorsun. Yani bıçağın vücuda girip çıkma sahnesini. Psycho filminden duş sahnesiyle beraber buluyor. Bu arada Psycho filminin şöyle bir özelliği var. Tek bunu söylemiştim. Hitchcock bu filmi yapmak istediğinde kimse inanmıyor Hitchcock'a. Kendi cebinden çıkarıp vermesi gerekiyor bu filmi çekmek için. Ve gerçekten devrim yaratan açılar ve devrim yaratan montajlar buluyor. Ya bugün kullandığımız, bugün her gün kullandığımız açılar gibi, montajlar gibi.
Mega zeka. Planların işe yaramaz.
Artık zaman kaybetmeyip tayt giyen sevgilini arayalım, olur mu?
Ee,
Give it up, Megamind. Your plans never work.
Komedik çerçeve. Bir de komedide şöyle bir şey var. Çerçevenin dışından giren bir şey komiktir. Beklemedik bir anda. Yani buradan bir şey geleceğini beklemezsin. Komedinin asıl amacı şey, misdirection. Yani beklemediğin bir şey olması. Bunlar seni şaşırtır. O anda ha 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 olursun. Ondan sonra şey şaşırtması lazım. Komedyenlerin, stand-up'cıların kullandığı teknik de budur. Misdirect, yani tekniklerin en başında gelen şudur. Size bir şeyler söyler, söyler, söyler. Kelimelerini gayet iyi seçer anlattığı hikayede. Sen başka bir şey söyleyeceğini sanarken başka bir yerden bir şey söyler. Bu da misdirection denilen tekniktir. Her zaman güldürür. Ya bu ilk teknik. Bunu öğrenmeden diğer tekniklere geçmeniz pek mümkün değil. Yani seyircinin kafasında bir şey canlandırıp onu vermemek. Kullandığın stand-up komedyenler için kullandığın kelime. Misdirection her zaman komedyenlerin ekmek kaynağıdır. Bu çok önemlidir. Bunu yapacağını sanırken başka bir şey olur. Burada aynı mekanizma beyninde çalıştığı için çerçeveye giren, beklenmedik yerden giren her şey çok seyirciye komik gelir. Bunun ötesinde diyeceğim, şey var ya, bu stand-upçıları izliyorsunuz, izliyorsunuz, ondan sonra bir süre sonra gülemiyorsunuz. Gülememenizin sebebi çünkü zaten ne diyeceğini biliyor olmanız. Artık size şeyi canlandırmıyor, o ilk verdiği etkiyi vermiyor. Çünkü adam zaten o tekniği kullanıyor sende bir kere, iki kere kullanıyor, üç kere kullanıyor. Ondan sonra ya aynı şeyi, aynı espriyi diyelim üç kere dinlediniz. Dördüncüde ne olacağını bilince böyle oturup izlediğiniz olur. Buna neyine güldüm ben diye. O düşünmenizin sebebi şey, misdirection denilen, yani yanlış yöneltme yapıyor komedyen, yönlendirme. Aklınızda onu kaybettiğiniz için artık gülemiyorsunuz. Komedi dersi istiyorsanız, komedi yazarlık, bunu izleyenlere söyleyeyim.
Oturup anlatabilirim bütün teknikleri. Stand-up ve film üzerinde nasıl kullanılıyor. Zaten benim alanım komedi yazarlığı olduğu için.
Olur mu?
Bu yeni müzeyi Metroman'e sunmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Rica etsem buyurun.
Bakar mısınız? Çocuğum göremiyor da.
O da bir komedik şey. Bir yanda ekrandan beklenmedik şey. Ya bunu komedi filmlerinde, ya özellikle animasyonlarında çocukları bunlar ha nasıl gülüyorlar biliyor musunuz? Yani delisine gülüyorlar.
Mega zeka.
Oh, bravo Metroman. Evet, eşlik edebilirim.
Keyfimizi kaçıracağını bilmem gerekirdi.
Aslında daha fazlasına niyetliyim. Bugünü sen ve Matrokent çok kolay unutamayacaksın.
Onun doğrusu Metro Kent.
Oh, kartal kalkar, dal sarkar.
Şu anda, şu anki anda biz Megamind'ı dominant karakter olarak, ya şu anın dominant karakteri olduğunu düşünmemiz için o büyük. Yani onun ondan üstün olduğunu düşünmemiz gerekiyor. O yüzden o küçük ve o büyük. Tek sebebi bu. Ya her an, sahnenin anı çok önemli. Hangi anda kim dominant. O yüzden çerçevede o da, kadrajda o daha büyük. An değiştiği an savaşta o zaman kamera açıları her şey de değişiyor. Yani kuru kuruya bütün bir sahneyi olduğu yerden kameralarla çekemezsiniz.
Hepimiz nasıl biteceğini biliyoruz.
Çekersiniz, seyirciniz sıkılır.
Sen hapse girince.
Oh, özel yavru fok kürkü botlarımla 3,5 atıyorum. Sen Matrokent'i terk edeceksin, yoksa o güzel sesini bir daha duyamazsın. Roxanne Ritchie'nin.
Roxy. Paniğe kapılma Roxy. Hemen geliyorum.
Ne paniği?
Beni durdurmak için önce beni bulman gerek Metroman.
İşin garibi temalardan bahsettim. Hep böyle halkın senin hakkında ne düşündüğü. İkisi de şovmen. Dikkatinizi çekerim. Yani şovmenlik yapıyorlar. Yani halk için oynuyorlar hep. Onun sunumu var. Diğerinin de bir sunumu var. Hep böyle şey, bir sunum yarışı. Bir dışarıya nasıl görünüyorum yarışı. Yani Brad Pitt'in Metro Man'in yaptığı zaten bildiğin adam oyunculuk yapıyor, showmanmiş gibi. Hani bunun nasıl biteceğini biliyoruz. Sen işte hapishanede biteceksin falan yapıyor. Ondan sonra seyirciler bağırıyor falan diye. Yani bir gladyatör şovu koyuyorlar. Yani bir sanki bu işten para kazanıyorlarmış gibi.
3,5 atıyorum. Sen Metro kenti terk edeceksin yoksa o güzel sesini bir daha duyamazsın. Roxanne Ritchie'nin.
Roxy. Paniğe kapılma Roxy. Hemen geliyorum.
Ne paniği?
Beni durdurmak için önce beni bulman gerek Metro Man.
Terk edilmiş gözlem evindeyiz.
<laughs> Bu arada dün fark ettim. Söylemeyi unutmuştum. Roxanne. İsim Rose, yani çiçek, yani gül, açmamış gül, kırmızı. İsimde bir edebiyat var orada. Hani Rose, Rose, Roxanne. Oradaki Rose şey gül. Kadının elbisesine baktığınız zaman da şeyi görüyorsunuz. Açmamış güle benziyor. Ya bunlar kostüm designerların yaptığı işler. Yani edebi yüklemeler. Kostümler bayağı geniş şekilde kullanılıyor. Renkleri değişebilir ışıklandırmadan ışıklandırmaya. Ondan biraz bahsedeyim. Diyelim ki sahnede mesela Joker'in yaklaşık 10 tane mi 100 tane mi farklı renkte aynı pardesüsü ve elbisesi var. Aynı renkte derken birisi biraz daha mavi, birisi biraz daha mor, birisi biraz daha şey yeşil falan. Aynısının böyle renk farkları. Sebebi mesela şey ışıklandırma. Oh, gözüm yandı. Işıklandırma farkı sahnedeki. Diyelim ki sahne daha karanlık. O zaman karakter daha gene öne çıksın diye daha açık tonlardaki olan kostümünü giyiyor. Giydiriliyor. Ya aynı kostüm, hepsi aynı kostüm. Yalnız sadece birisinin işte daha açık bir mavi, daha açık bir mor tonları var. O da şey işte sinema fotografide şey elde etmek için.
Bu hani şeyden bahsettik ya, en arkada olan şey en karanlık olması gerekiyor. En önde olan şey en aydınlık olması gerekiyor. Zaten her karede onu görüyoruz. Bunu tekrar tekrar söylemeye gerek yok. Bu zaten her karede olması gereken bir şey. Siyah beyaz dan bizim beynimiz bu bilgiyi aldığı için biz arkaya da kalan şeyleri siyah, daha karanlık yapıyoruz. Yağlı boyada da daha karanlık tonlarda çiziyoruz. O da bize 3 boyutlu bilgisi veriyor beynimize.
Roxy. Paniğe kapılma Roxy. Hemen geliyorum.
Ne paniği?
Beni durdurmak için önce beni bulman gerek Metro Man.
Terk edilmiş gözlem evindeyim.
Hayır, sakın onu dinleme. Kafayı yemiş.
Bu çekime ghost camera deniyor. Hayalet çekim. Bayağı serbest ve kapasitesi sonsuz. Drone shot da diyebiliriz artık. Eskiden drone shot'ın drone'la çekilen çekimin adı helikopter shot'tı. Artık helikoptere gerek kalmadığı için ya bir kere helikopter shot şey içindi. Genel mekanı nerede olduklarını göstermek içindi. Hangi şehirde nerede olduklarını dünya üzerinde. Onun ötesinde bu shot'ın adı sinema fotografideki shot list denilen şey yazarken ghost artı drone shot derseniz bu çek, bir de artı işte tracking takip eder, Metro Man'i takip eder derseniz bu çıkar. Genel, extreme genel, şöyle extreme master shot bu biraz. Extreme master shot'a giriyor. Ya bütün shot'ları bir tekrar edelim. Master shot bütün sahneyi gören, body shot bütün vücudu gören, cowboy shot dizi gören, medium shot belden, close up Buradan. Şimdi bunların bir de önce bir Türkçesini söyleyeyim, sonra bir de farkları bunların kendi içlerinde de ayrılıyor. Şimdi genel çekim full boydan, bütün boydan, bütün boyu görenler. Bu genel çekimi genelde sahnenin girişinde işte bütün karakterlerin mekanda nerede olduğunu göstermek için, yani o nerede oturuyor, bu nerede oturuyor, onun için kullanıyorsun. Ya da birazcık sonra, birazcık işte yakın çekimle başladıktan sonra bunu kullanıyorsun. Karakterler arasındaki ilişkiyi ve fiziksel ortamı tanıtmak için seyirciye. Ondan sonra master şeyi, genel çekimi kullandın. Ondan sonra genel çekimden sonra gelen şey full şey. Bu shot'ı şöyle kullanıyorsun. Mesela ben şu anda konuştum konuştum. İşte bu konuşma